Herkese merhabalar arkadaşlar. 19 ve 21 numara delikli tabanlık tığlamayı sizlere göstermek istedim. Soran olmuş arkadaşlarımız arkadaşlar. Bu şekilde ben örgü tabanlığını yapmıştım bir önceki videomda arkadaşlar. Oradan da görebilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar tabanlığı tığlamayı yaparken önce örgü yaptığım tabanlığın arkadaşlar şu ilmek sayılarını sayıyorum. Ben daha önce bunları saydım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunları saydım arkadaşlar. 19 ve 21 numaralı, yani benim örgüme göre, benim elim sıklığına göre hanımlar 81 adet ilmek oluyor. Yani şu kenarlarının tamamını sayıyoruz hanımlar. Saydıktan sonra babetimizin yani tabanlığımızı şu şekilde iki orta kısmını hanımlar, şu karşılıklı gelecek şekildeki iki orta kısmını yani şu şekilde yapıyoruz. Bazı babetlerde hanımlar tam ortada yuvarlağı olurken bazen de yanlarda olmuş oluyor. O sorun değil. Şöyle karşılıklı tam orta noktasını buluyoruz ve buradan ilerliyoruz hanımlar. Bu şekilde. Şimdi şöyle göstereyim sizlerle beraber de örelim. Evet hanımlar, şimdi topuk kısmından başlayacağız. Bu şekilde. İsterseniz şuraya da işaret koyun. Şöyle bir tam orta kısmına şöyle işaretimizi de koyalım. Yani karşılıklı gelecek şekilde hanımlar, tam topuk ve uç kısmı bu şekilde. Zaten şuraya bakarak da ilerleyeceğiz hanımlar. Şimdi ilk başlarken topuk kısmımızın ilk 5 adet örgümüzü yapıyoruz. Bu şekilde çıkarıyoruz. İpimizi şu şekilde içinde yürütelim arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Bismillah. 1 2 3 4 ve 5. 5 adet sık iğnemizi ördük. Hemen yanına arkadaşlar 4 adet yapıyoruz. 1 2, 3 ve 4. İlk 5 adet yaptık. Sonra 4. Ondan sonra 3 hanımlar. 1, 2 ve 3. Ondan sonra hanımlar 2 yapıyoruz. Bu şekilde 1, 2. Hemen yanına 1, 2 daha. 1 ve 2. Hanımlar kaç tane 2 yapmışız? Şöyle bir bakalım. İlk başlangıç noktamızda 5 yaptık. Sonra 4 yaptık. 3 yaptık. 1, 2, 3. 3 adet 2 şeklinde batıyoruz. 1, 2, 1 adet daha batıyoruz. Ve 3. 3 adet ikili olacak şekilde battık. Hemen yanına bir üçlü yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Onun da hemen yanına hanımlar bu şekilde 1, 2 adet daha ikili olarak batıyoruz. 1 ve 2. Bir tane daha 1 ve 2. Karşılıklı gelecek hanımlar. 2, 1 adet 3, 2, 2 adet de üçlü yapıyoruz yine. 1, 2 ve 3. Bir adet üçlü daha yapıyoruz. 1, 2 ve 3 hanımlar. Bu şekilde. Şimdi 2 adet üçlümüzü de yaptık. Tekrardan 2 adet ikili olarak devam ediyoruz. 1, 2. Tekrardan hanımlar 1 ve 2. Şu bizim orta kısmımız. Hanımlar şimdi burada bir adet üçlü, bir adet dörtlü yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Şimdi dörtlü yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 4.
Şimdi bu orta kısma geldik hanımlar. Şimdi bu orta kısmımızda 81 tane ilmeğimiz oluyor ya. Şu anda biz 40 tane yaptık. Şimdi şu orta kısmı da hanımlar karşılıklı gelecek olan yerlere, şimdi biz burada 5 tane ile başladık. 5 tane ilmekle burada başladık hanımlar. Şu uç kısma 3 tane dörtlü yapıyoruz. Şu uç kısmı 3 tane dörtlü, yani ilk dörtlüğümüzü yaptık. İkinci dörtlüğümüz ve üçüncü dörtlüğümüz olacak. 1 2 3 ve 4. Bir 4 daha yapıyoruz. 2 3 ve 4. Şimdi bundan sonrası hanımlar şu 4 3 tane dörtlüyü bir tarafa bırakıyoruz. Şimdi bundan sonrası karşılıklı. 3 ise 3, 2 ise 2, 3 ise 3 olarak aynı sıranın sonuna kadar bu şekilde yapıyoruz. Yani karşılıklı olarak 2 gelecek şekilde karşılıklı. Şöyle söyleyeyim. Şu 3 tane dörtlü değil, 3 dörtlüden sonra gelecek olan üçlü. Üçlüyü hemen burada yapıyoruz. 2 hemen karşısına, diğer ikili olanı karşısına, üçlü olanın üçlü olan karşısına. Yani bu şekilde karşılıklı olarak sıranın sonuna aynı şekilde yapıyoruz. Evet hanımlar, bu şekilde karşılıklı gelecek şekilde aynı işlemi yapıyoruz. Tabanlıklarımız da bu şekilde hanımlar. Örmek isteyenlere kolay gelsin. 19 ve 21 numaralı tabanlıklardır hanımlar. Bu şekilde de örgü tabanımızı da üzerini birleştirirken en azından sayılar aynı olduğu için sorun olmuyor. Herkese iyi günler hanımlar. Bizleri YouTube'dan takip edip destek olursanız seviniriz. Görüşmek üzere.